Arkadaşlar selamlar. Bu videomda sizlere Valorant'ta nasıl bunny yapacağınızı anlatacağım. Normalde C S G O'da sadece W ile ileri atılıp sonra A ve D ile devam ediyorduk. Ama Valorant'ta e, W'ye basmak e, movement'ımızı bozmadığı için W'ye basarak bunny yapıyoruz ve bu hızımızı bir tık da olsa arttırıyor. Yani sadece A ve D ile yapmaktan daha hızlı oluyor bunny. Zaten denediğinizde göreceksiniz. Bu yüzden bunny yaparken W'ye basılı tutuyoruz. Sola giderken A, sağa giderken D'ye basıyoruz mouse'u o yöne çevirerek. Ve arkadaşlar denedikten sonra siz de anlayacaksınız. Hem daha kusursuz bir bunny oluyor hem de hızınız daha fazla oluyor. Verdiğim bilgiler işinize yaradıysa ne mutlu bana. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.